Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero vice Town 1 oynuyoruz hileli. Şimdi tankla bütün araçları patlatacağım. Bakalım kaç parçaya ayrılacak. Nasıl gözükecek falan. İlk önce gidelim. Bu ben pembe tank kullanmıyorum biliyorsunuz. Bakın şu tanka bak be. Ben bunu hayatta kullanmam. Öncelikle tankı almaya gidelim. Şu motoru bir çağırayım. Hız yapma, hız yapma. Bak. Bak senin yüzünden benim mod. O keşke düz dursaydı ama yapamadım. Şöyle dönelim. Dön. Şu sol taraftan gideceğim şimdi. Köprüden gitmem lazım. Sol. Önüne baksana kardeşim. Gerçi adama ben çarptım. Adam ölmüş. Bakın. Parası da orada, gidip alayım bari. Aa, çarptım bak. Bak bu hep beni ezmek için yaptı. O yüzden ben bunu patlatırım. Şu polis bir gitsin. Arkada da polis var. Hiç bekleyemem kardeşim. Ehem ehem. Hayır. Dümdüz ilerleyeyim. Joker varsa öldüreceğim. O Joker'di galiba da. Neyse boş. Dön geri. Ya da yok, öldüreceğim şu polislerden kurtarmak için. Selamun aleyküm. Bu da ölmeye doymuyor. Polislerden intikam alınmıştır. Gel lan, adaletli olacağım gel. Benimki biraz büyük ama olsun gel. Bak bu bomba da atıyor. Bende de bomba var. Bir de siz 3v1 atıyorum size. Hayırdır ha? Gel teke tek. Hadi. Size hayırdır? Bu benim yardımcım. Aa, o da bana sıkıyor. Yedim seni. Sana ne oluyor? Hayırdır sana? Kendimle beraber sizi de uçururum ona göre. Nerede? Motorum benim. Motorumu aldılar. Motorum nerede?
Benim motorum nerede? Neyse hemen şurası zaten ben. Hızlıca gideyim ben. Şuradan şöyle selamsız destursuz bir yere girmem. Selamun aleyküm. Allah'ın selamını niye almıyorsunuz ha? Aleyküm selam diyeceksiniz, dur. Roketin selamını alın o zaman. Roket selam vermez ama neyse. Cansız bir şey nasıl selam versin? Başka selam almak isteyen sizle selamlı konuşulmuyor. Sen mi? Kendimle beraber sizi de uçururum ona göre. Bak mesela nerede? Elimde bomba. Evet, üçümüz beraber patladık. Şimdi ben tankı alıyorum. Buradan uzaklaşıyorum. Ya o ben nasıl şey yapacağım şimdi? 4 yıldız olmuşuz. Benim bir yerde saklanıp bu 4 yıldızımın gitmesini beklemem lazım. Yoksa eşyaları bırak. Gerçi patlatırken de polis gelecek. En iyi yol bildiğim yoldur. Rokete roketle karşılık veririm. Yok, ben seninle uğraşamayacağım. Ben kaçar. Ha, böyle kapalı bir yerde yapalım işimizi. Nerede yapalım sizce? Ha, şurada bakın. Bana yol vermeyen patlatırım. Ben siz niye buraya geliyorsunuz? İçeriden çıkmayın. Arkadaşlar ilk önce tankın üzerinde deniyoruz bakın. Evet. Tank böyle parçacığı bir yerlere ayrılıyor. Tamam. Şimdi içeride silahları falan çağıracağım. Normal tankla mı yapsaydım acaba? Yoksa roket atarla mı patlatsaydım? Şimdi ben... Bak hala sıkıyorlar. Aa, akılları başlarına gelmiş. Polis arabaları buraya gelebiliyor. Şu da gelebilir buraya, sıkıntı.
Aa, çarptım. Şimdi burayı çağırıyorum. Hayır. Ya var ya. Ben bunu uygun bir yere bırakayım. Ya bu nereden sıkıyor ya? Bunu çekmem lazım. Geliyor. Eh, geldi. Aslanım benim be. Aa! Aa, dönüyor. Çok güzel gözüküyor. Dur üstüne bineceğim. <laughs> Fırladım. Ah. Çıkmam lazım. Oh. Çıktım, dur tekrar deneyeceğim. Bu video epey uzun bir video olacakmış gibime geliyor. Niye üzerine çıkamıyorum? Oyuncak yaptım kendime. Hadi ama. Hey, benim bunu düzeltmem lazım. Yeter bu kadar oynamak. Koy tekmeyi. Ah ah. Bak bu dönüyor. Sen niye dönüyorsun? Ben dur halat atarak düzeltirim bunu. Oo, bak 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 nasıl da düzelttim ama. Bak hala sıkıyor. Ben bunu var ya şimdi bak. Şuradan bisikletle başlayalım. Gel bakalım bisiklet. Nereden sıkıyor bu? Aa, üstüne düştü. Sahil sesi geliyor. Ve horoz. Ha, üste düştü. Çağıramıyorum. Neyse arkadaşlar. Tank gider. Ben ne yapacağım? 5 yıldızız bir de. Dışarıda çıkamam ki. Bir tekrar çağırmayı deneyeyim. Şurada çağırmayı deneyeyim bir dakika. Ha, dışarıda çağırayım ama tankım gider. Nasıl yapacağız? İyi çıkayım bir dışarıda çağırmayı deneyeyim. Belki tankım gitmez. Şuraya bir halat atayım. Şuraya bir bisiklet çağırayım. Şu işe yarar gibi. Şuradan bisiklete en son yaparız. Gelsin bakalım. Bakın asker aracı gördüğünüz gibi.
Tank mermisi asker aracının üstünde nasıl bir etki bırakır onu göreceğiz birazdan. İnşallah tankım duruyordur. Tankım durmuyorsa pembe tankla yaparım. Ya da yapmam, ben o tanka binmem. Ya benim tank nerede? İnşallah gitmemiştir. Gitmiş. Ben roket atarla patlatmayı tercih ediyorum. Şimdi ben oyuna çıkıp tekrar gireceğim. Ve burada patlatacağım. Çünkü 5 yıldızız bu yıldızlardan. Arkadaşlar şimdi ben oyunun en güçlü robotunu almaya karar verdim. Bakın. Şunu çağıracağım. Sırasıyla hepsini elden geçireceğim. Biliyorsunuz ki ben pembe tankı kullanmıyorum. Ondan dolayı ilk önce bir bisikleti çağıralım. Bisiklet çağırıyoruz. Şimdi roket atacağım. Bakalım ne olacak. Şu anda zarar görmedi galiba. Evet, hala sağlam duruyor. İkinci roket darbesini de atıyorum. Hala sağlam bakın. Oyunun en güçlü aracı olabilir. Son bir kez daha deneyeceğim böyle. Ben bunu patlatırım arkadaşlar. Bir de yanıma bile ne gelse uçuyor bu. Şarkının bu ne, nasıl uçuyor? Git ya. Pota neden siyah? Hem bir de potanın altı yok. Buradan basket topu nasıl gelsin? Geçsin. Altı var işte. Altı. Altı olmaması gerekiyor zaten. Arkadaşlar evet. Oyunun en güçlü aracı bulunmuştur. Ve şimdi bundan inip bisiklete bineceğim. Bakalım canı kaç kalmış.
Ve şu anda sapasağlam. Ha, acaba ben şimdi çıktım gene bindim ya. Acaba ilk geldiği için mi öyleydi? Ben... Aa, ayağım. Şu robot çok güzel duruyor. Evet, şimdi patladı galiba. Hani? Göremiyorum. Kör oldum. Göremiyorum. Nerede? Kısayım biraz. Şu müziği de kapatayım. Neyse tekrar çağıralım. Bir dakika. Yok da uğraşamam. Şimdi sırada ne var? Asker aracı var. Asker aracını çağırıyoruz. Bakalım üzerindeki etkisi ne oluyor diyecektim. Buradan 5 10 teker çıktı. 4 teker çıkması gerekirken. Neyse şimdi asker aracının üzerindeki etkisini gördük. Sırada ne var? Bakalım. Sırada uçak var. Uçağı bir patlatalım. Evet, şöyle iskeleti tek kaldı. Tekerleri ayaklı. Niye konuşamadım? Ayaklılıkları ne? Delireceğim. Ayakları çıktı işte. Bak, polis arabasının üzerindeki etkisini de gördük. Şimdi pembe arabanın üzerindeki etkisine bakıyoruz. 6 tane teker çıktı maşallah. Şimdi polis helikopterinin üzerindeki etkisi. Gördünüz. Şimdi normal sıradaki artık neyse ona... Evet, sırada normal helikopter var. Oyunun en güçlü helikopteri olabilir. Birinciye dayandı. İkinci de patladı. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet, yok oldu neyse. Şu polis arabanın içinden ölmüş. Sırada ne var ona bakalım. Pembe arabayı zevkle patlatacağım. Sırada motor, sonra pembe araba. Sonra sırada bu var. Bunu roket atarla patlatırız. En son ama. Çağıralım motorumuzu. Vuruyorum. Vurdum. Çok güzel oldu bakın. Bunun tekerleri çıktı ama tekerleri var olarak gözüküyor.
Normal bir araba. Şunu da patlatıyorum. Patlamıyor. Patlatıyor. Patlamıyor. Patladı. Ben bu araçtan inemem gibi gözüküyor. Sırada ne var? Ha, pembe tank. Hehehe. Seni yavaş yavaş öldüreceğim. Birinciye dayandı, ikinciye dayandı, üçüncüde patladı. Normal tank gibi. Aa, eski yerine geldi. Sırada polis tankı var. Onun şey nasıl oynuyor öyle? Hadi sen bir kere at, ben bir kere atayım. At. Tamam. Yanlışlıkla atamadım. Attı. Evet böyle. Aa, diğeri 3 kere dayanmıştı. Bu 2 kere tek dayanabildi. Evet, sırada ne var? Bakalım bakalım. Tank bitti. Bunu geçiyoruz. En son yapacağım. Sırada canavar kamyon var. Bakalım nasıl gözükecek. 4 parçaya ayrıldı. İskeleti tek kaldı. Şimdi küçük robotta deniyoruz. İsabetle dondu. Buna isabet ettirmek zormuş gibi duruyor. Ben nişan alıyorum onu. Bak sana sinirliyim ha. Tamam. Lan. Evet, böyle havaya uçururum. Seni kaç kere patlattım gene geliyorsun. Bir git ya artık, bir git. Sırada ne var bakıyoruz hemen. 2 dakikası var. Bu gitti. Sıra Buffalo'da var. Buffalo. Buffalo bir tane hayvan, böyle boynuzlu, böyle kilolu. Boğa gibi ama boğa değil. Böyle biraz kilolu. Evet, tek attım. Hayvan gibi tarıyor. Helikopterden beter tarıyor. Sana hayırdır öyle.
Bunun düşmesi lazım. Arka arkaya yatıyor. Nerede kaldık? Bakalım. Son olarak bu ve bu kaldı. Ha, bir de bu. En sevdiğim araba geliyor. Evet. İki tane rokete dayanamadı garibim. Bum, bum, bum. Neyse, şimdi sırada ne var ona bakıyoruz. Bir dakikası var onun. Enerji içeceğinin. Neydi bu? He, motor, evet. Arabayı kullanmak. Bunu havada vurasım var. Gideyim yanına. Oo, vurdu. Vuruyorum gene. Vuruyorum gene. Sırada ne var bakıyoruz hemen. Şunlardan alalım ya, lazım oluyor. Bu silah da hasarı iyi. Yani aa, az dalsın basıyordum, boş yere giderdi var ya. Aa, bu silah da çok iyi bakın. Ben bir ara bu silah kullanırdım. Şu silah da iyi. Bu silah çok kötü, berbat bir silah. P20. Neyse, şimdi biz son olarak neyi mi yapıyoruz? Aa, bundan alalım, bitmiş. Evet, sırada bu var, bakalım. Yumurta top gibi şeklinde geliyor ama koltuk. İyi bir şey olmuyor. Yok ettim. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Allah'a emanet, görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bak bak bak, orada pusuya yapmış. Arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Bay bay. Kapanmadı video. Hadi.